Ve selamlar herkese.
Bitmemişti esnemem. Aa, başladı.
Selamlar herkese. Reaksiyonun yeni bölümüne hoş geldiniz.
<laughs>
Reaksiyona olan ilginizden çok memnun oldum açıkçası. Çok da teşekkür ederim.
Evet, eğlendik.
Yani öyle olunca dedik ki biz bunu seri olarak yapalım. Bir sürü içeriğe yapalım. Begüm anime sevmiyor. Ben de o yüzden Begüm'e yeni çıkmış bir anime izleteceğim. Dandadan izleteceğim Begüm'e. Ben çok seviyorum Dandadan'ı, çok beğeniyorum. O yüzden Begüm'e izleteceğim. Reaksiyonlarını göreceğiz Begüm'ün. Keza ben de reaksiyon vereceğim. Yani enayi değilim. Unuttum çünkü eski bölümlerini falan.
Sen kaç bölümünü izledin?
İlk beş bölüm, altı bölümünü izledim ben. Şimdi biz birinci, ikinci ve üçüncü bölümleri izleyeceğiz. Devamını istiyorsanız yorumlarda bunları belirtmeyi unutmayın.
Kadınlar güzel öncelikle. <laughs>
Introya tepkiler ver de beğendi mi beğenmedi mi bilelim.
Ama algılamaya çalışıyorum. Bekler misin? Wow. <laughs> Dikkatimi dağıtıyorsun. <laughs> Milf'in üstü ne oluyor?
Gilf.
Gilf. Gilf ne oluyor? Açılımı ne Gilf'in?
İşte Grandmother.
Ha, Grandmother. Okey.
Bunları da açıklamayalım ya.
Bu arada animeleri konularından ötürü değil. Çok ilgimi çeken çok anime var aslında.
Mesela
Ya şu an gelmedi aklıma. Fik fik ne ya? <laughs> Bu nasıl bir çeviridir?
ana karakterimiz liseli bu arada.
Ne kadar sert vurdu.
Eko değil mi o ya?
O- <laughs> Evet, niye öyle bir makyaj? Bunlar böyle sürekli bağıracak mı? Bağırıyorlar.
Evet, Begüm animelerde bağırılmasından hoşlanmıyor. Yaşlı.
Meramını bağırmadan da anlatabilir. Ne bunlar, haremlik selamlık mı takılıyor bunlar? Ay göz rengi güzelmiş ha. Ha, kız varmış tamam.
Yok ama yok, kız varmış.
Kız hep böyle bağıracak mı? Bundan nefret ediyorum işte. Bağırma. Bak dip dibesin. Bağırmana gerek yok. Bağırma. Yo, haklı bence bir noktada ya.
Nasıl haklı? Kab çok kabaydı. Zorba mısın sen ya?
<laughs> Hayır.
Peki bavulumdaki kilotları renk renk ayırıp üstüne etiketler koyar. En sevdiğiniz büyük anne cosplay'ini de bana D M'den atın. Ben de hanıma göstereyim.
Kan izleri... Hayaletin kan izi olmaz ki. Olur mu?
Bilemezsin.
Bu benim korkacağım bir anime mi?
Hayır. <laughs>
İnşallah emmez. Kuşunu öttür. <laughs> Çeviriler neden böyle?
Hayır, çeviri değil öyle.
Aha, bir şeyler oluyor. Ne oluyor?
Yani komik olan şey kuşunu demesi mi, azgın bir anneanne olması mı?
Çok rahatsız ediciler. Barışçılsan niye soydun hakikaten?
Bu başarı değil midir? Sadece tipiyle seni rahatsız etmesi.
Başarıdır. Sesleri de çok rahatsız edici. Yaşlı nine mi?
Yaşlı ne değil, neydi adı?
Zombi nine. Ben ne izliyorum ya?
<laughs>
Pokemon gibi ne bu ya?
Uzaylıların cinsel organlarını kopartması da.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
<laughs>
Dumur Olmuş durumdayım. Şey derler ya hep, kar- çocukluk kahramanınla tanışmayacaksın. Şu an öyle bir şey oluyor.
Senin kim çocukluk kahramanı?
J K Rowling.
<laughs>
Senin kim?
Peki bu uzaylıların J K Rowling'den daha iyi olması?
Senin kim?
Yok ki. Fatih Terim.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà.
Ay kıyamam sana.
Çiğ dediği şey içindeki büyü gücü mü?
Evet.
Olaylar çok hızlı gerçekleşiyor. Yetişemiyorum hızına. Ben ne izliyorum gerçekten anlayabilmiştim. Darth Vader'a benziyordu. Aa, onda olanı ona koyarak çıkarttı.
Çocuğun alt tesisatı söküyor alıyor.
<laughs> Aman zaten kullanacak birine <laughs> benzemiyordu. Boş ver.
Ben bu böyle bir şey mi?
Tam küçücük böyle bir şey gibi duruyordu.
O iyi ki bir şey dedin. Ben o küçücükten sonrakini biliyorum.
Şimdi bunun çükünü mü kurtarmaya çalışacaklar?
Evet. Yani mecbur. Yiğidin malı meydandadır diyeceğim.
Yok ki.
Mal kalmadı.
Ay bu kadar insecure olma ya, Allah Allah.
Aşkım ama şöyle düşün. Yani çocuğun kendine zaten bir özgüveni yok. Üstüne artık çüksüz bir çocuk. Özgüveni iyice yok. Yani.
Çüksüz.
<laughs>
Artık en sıcak yer Sahra çölü değil kız için.
Nasıl buldun ilk bölümü?
Çok tuhaf. Ya bir bölüm yirmi dört dakika tamam ama anlattıkları olay iki saatlik olay falanla çok hızlı ve infüze edilmiş bir şekilde üstümüze attılar. <laughs> Küçük ölür ha böyle.
<laughs> Heh, çocuğun adını Okarun koydum. Sen bundan sonra Ken Takamura Kemal ol dedim.
<laughs> Buraları tatlı olmuş bak. Çok bağırmıyorlar da.
Aralarındaki muhabbet çok içten.
Evet evet, çok günlük bir hayat izliyor gibiyiz.
Yani alt tarafı uzaylılar tarafından kaçırılıp büyücüler tarafından çüklere alındı ama olsun.
Bunların anası babası yok mu ya? Bütün gece dışarıdalardı lise öğrencileri, merak etmiyorlar mı?
Japonca rap'in iyi olabileceğini düşünmemiştim.
Aynısını söyleyecektim biliyorsun. Ağzıma diye çıktı söyleyemeden. Büyük anne erkekler ölsün istiyor olabilir mi? Çocuğun başına gelmeyen kalmadı ya. <laughs>
Senin hoşuna gitti ha şakaları falan. Gülüyorsun böyle, eğlenerek izliyorsun.
Hayır.
Evet.
Hayır.
E ama korumayı söktünüz. Allah'ım ne kadar aşk kokuşkoymuş.
Ay evet.
E peki nasıl duş alacak bunlar?
Nasıl yani?
E, kız bırakırsa çocuk şey oluyor ya.
Barbie bebeklerin dümdüz oluyor. Onun gibi mi acaba? Pürüzsüz. Büyük anne geldi.
Oyda.
Aha. Ya mal. Kapıya yapıştırsanıza.
Dabbe filmlerine döndü.
Kızın soğukkanlılığı hoşuma gitti benim.
Persona'daki personalara benzediği için ben şaşırmamıştım izlediğimde.
Sumo güreşçilerine benziyor. Böyle uzaylı mı olur be?
Çenesinden bildi uzaylı olduğunu. Uzaylılar paranormal midir?
Bu da nineye dönüşse, ikisi kapışsalar. Yani şu anda da çok yaşıyor <laughs> sayılmazlar. Bak dediğime geldi. Gördün mü? <laughs>
Hele hele.
Zor tuttum devamını söylemek için.
Çocuğu Turbo ve Okarin olmak üzere ayırdı galiba.
Nineden başka bir şey dönüştü bu. Değil mi?
Kız etkilendiği için tabii.
Evet evet.
Seven sevdiğine parmak atsın.
<laughs> Cümlen öyle. <laughs> Biraz şey mi oldu? <laughs>
Heh, çocuğu <laughs> pezevenklerin elinden aldı. Seni hemen Hekimoğlu'na gönderelim. Oy bugün tantuni yedik sonunda. O kadar mutluyum ki.
Çok güzel her şey şu an.
Hekimoğlu'ndan izleye izleye canımız çekiyordu.
Yeni parmak mı çıkartacak o?
Seven sevdiğine parmak atsın.
<laughs>
O yeni mi anladınız bunu ya?
Ben tekte anladım. Hain mozunuza da ne seks düşkünü uzaylılarsınız.
Uzaylılarda bir seksizlik var demek ki.
Sadece elim eriyecek ama.
Tam düşmedi.
Ya ileri görüşlülük deyince de ben.
Ay!
Üf. <laughs>
Sümük gibi yapıştırdı kızı. Çiğ köfte duvara atar gibi attı.
Aha. Sağlam kemiği kalmamıştır ki o kızın. Ne güzel yapmışlar ha. Değil mi? O karın nanay.
Okarun bokarun oldu ama. Ha, Ayasazan bayılınca tabii.
Evet. Çok iyi yerde bitti. Hadi diğer bölüm. Oha.
Yalnız Turbo ne? Bu ablanın kuşu yok. Begüm de beğendi anneanneyi.
Basılır.
Ha, çocuğu böyle sınırlayabilir. Otobüste yer vermedik diye de bu kadar yapılmaz ki. Ben çocuğa üzülüyorum ya.
Ve bu kadın da nereden bilsin ama yani.
Evet, Turbo ne erkekleri de sevmiyor anladığımız kadarıyla.
Aha daha da çember daraldı.
Gözünü alamadın anneanneden.
Yo.
Yalnız çok sigara içiyor ya. Hala Japonya'da böyle özür diliyorlar mı acaba?
Olabilir.
Bir tane Japon'a küs Japon'a küserim de özür dilesin.
Ne, ne biçim fantezilerin var ya.
Mangasının Türkçesi var mı acaba ya?
Bence çıkar.
İngilizcesi varsa nereden okuyabilirim bana atsanıza. Arada bir tabletimi kullanabiliyorum, o vakitlerde kullanayım.
Bu lafı banaydı.
Tabii ben Yıldız Tilbe gibi dans ediyorum ama.
<laughs>
Güzel elbise.
Aha.
Peki reaksiyon yapmasak da devamını merak eder izler misin?
Çocuk kapının ardından ha, duyuyor sizi.
Bu arada yakında güzel bir vlog da gelecek. First Stumble Vlog. Haberiniz olsun. Animelerde gözlüklerini şöyle tutuyorlar ya.
Süpermen hareketi ne be? Aha.
Çok hoşuma gidiyor. O yüzden yuvarlak gözlük alacağım bir dahakine. Sırf şöyle tutabilmek için.
Tamam bir tane.
Bu arada kayıt bir saat falan oldu. Tabii ben bunu elli elliye on beşe on dakikaya falan indireceğim. Arcane'de bir saat bir bölümdü.
İkisi de birbirine karşı biraz dürüst olmaya başladı.
İkisi de aslında mistik olaylara inanıyor.
Ya bağırma.
<laughs>
Bağırma. Bokun çocuğu. Bağırma.
Ay sasa. Bin katıla ninenin cosplay'ini yaparım.
Aa nasıl gidecek? Şşt, yok ki.
Aşkım sende de yok. Aura olayına ben de inanıyorum. Bazen insanların aurasını görüyorum bak. Anime biter bitmez işe gitmiştim biliyor musun?
<laughs>
Kendime dert edinmiştim.
Bu sahneyi güzel yapmışlar.
Genel olarak bu sahneler, ben sanat tasarımını çok beğeniyorum. Bir anime gibi değil çünkü. Anime gibi olduğu anlar da var ama kendini daha farklı açıklıyor bu anime.
E niye tuvaletlerine sokmuyorlar çocuğu, dönüşür diye mi?
Herhalde.
<laughs> Peki tuvaletini yaptıkça laneti atar mı?
Yok.
Demek ki Turbo Nene beklediklerinden çok daha güçlü.
Evet.
Japonların geleneksel kıyafetlerine ben bayılıyorum. Ama her kimono gördüğümde aklıma o tweet geliyor. Okarun.
Sanırım savaşı bir sonraki bölüm göreceğiz.
Yani evet. Senin tepkin de haliyle video beğenilirse olacak. Yani kutsal bir savaşa metro.
<laughs> Fuck fucker'lar.
Ben şeyi seviyorum. Ee, bu fantastik ögelerin günümüz dünyasıyla birleştirilmesini seviyorum. Çünkü günümüz dünyasında bu fantastik çok müsait bir şey değil ya.
Evet, ben beğendim.
Aa,
<laughs>
ne yaptın? O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.